Kimse bilmedi, Sıla Türkoğlu'nun gözlerinde saklı kalan şaşırtıcı gerçek. Sıla Türkoğlu sahneye çıktığında, yüzünde hafif bir gülümseme vardı, ama gözlerinde derin bir hüzün saklıydı. Her bakışında, geçmişten gelen bir hikaye, kimsenin bilmediği bir sır vardı. Hayranları sadece onun neşesini ve enerjisini görüyordu, kimse gözlerinin ardındaki acıyı tahmin edemiyordu. Bir röportaj sırasında, Sıla'nın sesinde hafif bir titreme vardı, ama o anı kimse fark etmedi. O an, sadece onun için değil, izleyen herkes için unutulmaz bir andı. Sıla, hayatının farklı dönemlerinde birçok zorlukla karşılaşmıştı. Ama kimse, bu güçlü kadının yaşadığı içsel çalkantıları bilmiyordu. Her kelimesinde, anlatılmamış bir hikaye gizliydi. Gülüşü, bazen kalbinin derinliklerinden gelen bir fısıltı gibiydi. Kameralar önünde parlayan Sıla, perde arkasında kendi içsel savaşını veriyordu. Hayranlarının bilmediği bir gerçek vardı, Sıla'nın gözlerindeki hüzün, geçmişin izlerini taşıyordu. O, her zaman güçlü görünmeye çalıştı, ama gözleri gerçeği ele veriyordu. Bir fotoğraf karesinde yakalanan o bakış, milyonlarca kelimeden daha fazlasını anlatıyordu. Sıla'nın gözleri, bazen suskunluğun ve bazen anlatılamayan acının aynasıydı. O an, bir röportajın ortasında, bir soru sordu, gerçekten kim olduğumu görüyor musunuz? Kimse cevap veremedi. Sessizlik, Sıla'nın hikayesini daha da güçlü kılıyordu. Sahne ışıkları altında parlayan yıldız, perde arkasında bir insan olarak kırılgandı. Her adımı, her nefesi, kendi hayatını anlamlandırma çabasıydı. Sıla'nın gözlerinde, hayata dair karışık duygular, umut ve korku iç içeydi. Bir hayranı ona yaklaştığında, gözlerindeki ışık bir anda değişiyordu. O ışık, sadece mutluluğu değil, aynı zamanda geçmişin gölgelerini de taşıyordu. Sıla, konuşurken bir an durakladı ve derin bir nefes aldı. O an, tüm mikrofonlar ve kameralar sanki yok olmuş gibiydi. Sadece Sıla ve gözlerinde saklı kalan o hikaye vardı. Sıla'nın hayatında önemli dönüm noktaları vardı, ama kimse onları görmemişti. Her başarısı, gözyaşları ve mücadelelerle doluydu. Sahneye çıkmadan önce yaşadığı kaygılar, kalbindeki fırtınaları gösteriyordu. Ama o, bu duyguları asla dışa vurmadı, hep güçlü görünmeyi tercih etti. Bir hayranı, Sıla'nın gözlerindeki parıltıyı fark etti ve sessizce gülümsedi. O parıltı, sadece bir yüz ifadesi değil, yaşanmışlıkların bir yansımasıydı. Sıla'nın gözleri, bazen bir deniz gibi sakin, bazen bir fırtına gibi çalkantılıydı.
O gözlerde saklı kalan sır, sadece onu tanıyanların anlayabileceği türdendi. Her röportaj, her sahne, Sıla için bir kendini ifade etme şekliydi. Ama gerçek hikaye, her zaman gözlerinde saklı kaldı. Sıla, sessizliğiyle bile güçlü bir mesaj veriyordu, gözler her şeyi anlatabilir. Bir fotoğrafçı, onun bakışını yakaladığında, arkasında derin bir anlam olduğunu hissetti. O bakış, milyonlarca kelimeye bedeldi. Sıla'nın gözlerinde, hayranlarına hiç göstermediği bir dünyayı görebilirdiniz. O dünyada umut, acı, mutluluk ve hüzün bir aradaydı. Sıla, gözlerini sahneden kaçırırken, bir an için kendi içine döndü. O an, geçmişin acı dolu anılarıyla yüzleştiği andı. Ama yine de sahnede gülümsemeyi başardı, hayranlarını düşünerek. Sıla'nın gücü, sadece yeteneğinde değil, aynı zamanda dayanıklılığındaydı. Her zorluğun ardından yeniden ayağa kalkabilmesi, onu özel kılıyordu. Sıla, gözlerindeki o gizemi saklamayı başardı, ama bir bakışıyla her şeyi anlatabiliyordu. Hayranları belki bunu fark etmiyordu, ama her bakışında bir hikaye saklıydı. Sıla'nın hayatı, gözlerinden okunabilecek bir roman gibiydi. O romanın sayfalarını sadece çok az kişi anlayabiliyordu. Ve işte bu yüzden, Sıla Türkoğlu'nun gözlerinde saklı gerçek, kimse tarafından tam olarak bilinmiyordu. Her parıltı, her hüzün damlası, onu insan yapan detaylardı. Ve hayranları, sadece o ışığı görmekle yetinmek zorundaydı. Sıla'nın hikayesi, gözlerinin derinliklerinde yaşamaya devam ediyor. Ve belki de en büyüleyici olan, kimsenin tam olarak bilemeyeceği o sırdı. Sıla'nın gözlerinde gizlenen gerçek, sessiz ama güçlü bir şekilde varlığını sürdürüyordu.